Anlatmaya bağlı metinler test on bir'e devam ediyoruz. Birinci sorudayız. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kerem yola revan olup giderken Elmalı Dağı'na geldiler. Kerem Sofu'ya bu dağı bilir misin? Buna Elmalı Dağı derler. Eğlen bir türkü söyleyeyim de öyle gidelim deyip bakalım ne dedi. Aldı Kerem. Gel gidelim Sofu kardeş. Bugün aslım göç eylemiş. Ben ağlarım sen ağlama. Bugün aslım göç eylemiş. Böyle deyip kesti. Bir de oradan giderken bir kara dağ görüp başladı ağlamaya. Sofu eğitti. Niçin ağlarsın? Kerem eğitti. Bu dağa adıyla sanayla Kara Dağ derler. Başını duman bürümüş deyip giderken bunlar susadılar. Dağda su ararken duman çöküp birbirlerini kaybettiler. Bu kadar aradılar, bulamadılar. Seçeneklere bakalım hemen. Bir halk hikayesinden alınmıştır. Doğrudur. Zaten Kerem'den bahsediyor. Bir olay örgüsü var. Bu zaten Kerem ile Aslı'nın hikayesinden bahsediyor değil mi? Olağanüstü özellikteki kişi ve olaylara yer verilmiştir. Bu parçada böyle bir durum söz konusu yok arkadaşlar. Olağanüstü olayları ben burada göremiyorum. Normal bir olay, bir durum anlatılıyor değil mi? Döneminin dil özelliklerini yansıtmaktadır. Bu da doğrudur. Bakın ne diyor? Sofu eğitti değil mi? Mensur ve manzum parçalar içermektedir. Bu da doğrudur. Yer yer düz yazı ve yer yer şiir özelliklerini görmekteyim. Sevgiliye kavuşma arzusu konu edilmektedir. Bu da doğrudur. Kerem'in Aslı'ya kavuşma hikayesi anlatılmaktadır. Cevabımız B seçeneğidir. Bu parçada yazar aşağıdaki anlatım tekniklerinden hangisini kullanmıştır? Aslında ben de yoruldum. Yoruldum Enver. Gerçekten yoruldum. Hatta bu dükkana gelip gitmekten, her sabah aynı kapıyı aynı şekilde açmaktan ve tezgahın arkasına geçerek akşam karanlığı çökünceye kadar insanlara şeker satmaktan da yoruldum artık. Biliyor musun? Ben bu işe tam kırk yıl önce başladım. kırk yıl önce bu sokak böyle değildi tabii. İnsanlar da, semtler de, kuşlar da, böcekler de böyle değildi. Ben bile böyle değildim hatta. Gününü gün eden haytanın tekiydim. Burada neyden bahsediyor arkadaşlar? Burada monologdan bahsediyor arkadaşlar. Cevabımız D seçeneğidir. Üçüncü sorudayız. Bu parçada kullanılan anlatım tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Doktor Salman Sami'nin soyu Kafkas sürgünlerindendi.
Üç kuşaktır Kafkasya dillerinden düşmüyordu. Kafkasya'nın suyu, toprağı, karlı dağları üstüne çok şey biliniyor. Evde herkes şimdiye kadar Çerkezce konuşuyordu. Evin içinde bir tek sözcüğü bile yanlış konuşanla alay ediliyor, o kişi aşağılanıyor ve Kafkas destanları Anadolu'nun birçok yerinde iskan edilmiş Çerkez oymaklarında İstanbul'da söyleniyordu. Şimdilerde destanlar, türküler birçok oymakta bitmişti. Belki Anadolu'nun kalabalıkça Çerkez yerleştirilmiş yörelerinde o destanlar, o türküler daha söyleniyordur. İstanbul'da doğmuş, büyümüş, doktor çıkmış, uzmanlığını Fransa'da yapmış ama hiçbir zaman Kafkasya'yı, ana yurtlarını ona kimse unutturamamıştı. Musevilere hiç şaşmıyordu. Mevut toprak özlemi binlerce yıl süren bir özlemdi. Kafkas dağlarının pınarlarından da süt ve bal akıyordu. Son soluğunda ah Dağıstan demeden ölen hiçbir Çerkez görmemişti. Burada ölen yaralı Çerkez delikanlıları Dağıstan, ah Dağıstan diye can vermişlerdi. Dağıstan o kadar iliklerine işlemişti ki son solukta o da ah Dağıstan diye ölecekti. Burada hangi anlatım tekniği var arkadaşlar? Anlatma tekniği var değil mi? Bir olayı anlatıyor. Kafkasya'dan bahsediyor. O yörenin insanının Kafkasya'ya ne kadar bağlı olduğundan bahsediyor. Cevabımız A seçeneğidir. Dördüncü sorudayız. Bu parçada kullanılan anlatım tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Ne diyordum ben? Evet, işte bütün bunların ardından gittim. Marifetmiş gibi alelacele evlendim. O günlerde Erzincan'dan gelip mahallemizin öteki ucuna yerleşen uzun saçlı bir kıza aşık olmuştum çünkü. Yüzünde dünyaların güzelliğini taşıyan incecik bir kızdı bu. Baktım o düpedüz aklımın içine doğru bakıyor, bakınca da son damlasına kadar yağlarımın hepsini eritiyordu. Burada neden bahsediyor arkadaşlar? Evlendiği zamana dönüyor şu an değil mi? Yani bir geriye dönüş tekniği var. Cevabımız C seçeneğidir. Beşinci sorudayız. Bu açıklamaya göre aşağıdaki parçalardan hangisi bilinç akışı tekniğine örnek olarak gösterilebilir? Bilinç akışı tekniği kişilerin iç dünyalarını aracısız olarak okura iletme imkanı sağlar. Bireyin duygu ve düşüncelerinin doğal olarak yansıtıldığı bilinç akışında kahramanın kafasından geçenler düzensiz bir şekilde çağrışımlarla, zıplamalarla farklı yönlere gider. Burada roman karakterlerinin anlattıklarının çoğunda geçmişle şimdiki zaman, gerçekle hayal, kendi iç hesaplaşmaları ön plandadır. Bu teknikte dil bilgisinde sapmalar, duygu ve düşüncelerdeki karmaşıklık dikkat çeker diyor. Seçeneklere bakıp bilinç akışı olanı bulmaya çalışacağız. Bakalım. Buraya gelişimin ilk haftaları etrafıma yalnız korku ve kuşku veriyordum.
Beni hükümet tarafından gönderilmiş herhangi bir memur, bir tahsildar, bir öşürcü, bir jandarma yoksa bir askerlik şubesi başkanı mı sandılar bilmem. Fakat hepsinin yüzünde korku ve kuşku belirtilerini açıkça görmüştüm. Burada yok arkadaşlar. Odasına girince kapıyı kapadı. Boğazı düğümleniyordu. Kendini tuttu ve ağlamadı. Belki son defa gördüğü odasının her tarafına baktı. Yutkundu. Ağzında yine bir kuruluk vardı. Çok mu heyecanlıyım diye sordu kendi kendine. Evet, bir isyan var içinde. Burada da bilinç akışı yoktur. Bir türlü yerinde oturamıyor, odadan odaya geziyor, rast geldiği eşyayı karıştırıyor, dolapları açıp kapıyordu. Salondaki sobanın başına oturdu, eline maşayı alarak ateşi karıştırmaya başladı. Fakat ne yaptığından haberi yoktu. Burada da bilinç akışı yoktur arkadaşlar. Ağaç çileği renginde kadife kaplı bir kanepenin üstünde yarı uzanmış güzel bir bayan oturuyor. Bayanın sinirli sinirli sıktığı avucunda etrafa saçaklı çok kıymetli bir yelpaze çatırdayarak sallanıyor. Karşısındaki kanepeciğin üzerinde il mektupçusu oturuyor. Burada da yine bilinç akışı yoktur. E'ye bakalım. Ve nasıl haykırmak istiyorum? Nasıl? Fakat nasıl? Canım benim, Samim, Samimciğim, benim bir tanem. Bırak bu santimantalizmi. Bırak ve cevap ver. Nasıl diyorum? Nasıl çıldıracağım? Nasıl? Nasıl ona kadar yuvarlandım? Bu kız ya Rabbi, bu kadın nasıl? Bu, of. Bu mahluk nasıl beni ilişkilerimin tarihine ve içimin en mahrem galerisine sonunda kovulmak için bile olsa nasıl, nasıl girebildi? Burada bilinç akışı vardır arkadaşlar. Sürekli kendisini bir sorguluyor değil mi? Ne diyordu? Gerçekle hayal hesaplaşma değil mi? Kendi içinde yaşadığı bir durumu anlatıyor. Geçmişle şimdiki zaman arasında bir bağlantı kuruyor. Cevabımız E seçeneğidir. Altıncı sorudayız. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Sonra bir gün Edip Cansever'den okumuştu. Ben kendi yarattığım bir yoldan geçiyorum. Yolun üstünde kurumuş bir cadı ağacı. Kurumuş, kansız, bembeyaz bir cadı ağacı. Kenarından bir düş sallantısının ağıyor. Cansever'in gördüğü cadı ağacı bembeyazdı. Oysa kendisinin gördüğü farklıydı. Bu metinde yazar bir şairin dizelerini yapıtında kalıp olarak kullanmıştır. Bu tekniğe biz ne diyoruz arkadaşlar? Montaj diyoruz değil mi? Yazarın bir cümlesini, bir sözcüğünü bir kalıp olarak alıp kendi eserine uyarlamasıdır. Buna montaj diyoruz. Cevabımız B seçeneğidir.
Yedinci sorudayız. Bu parçada kullanılan anlatım tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Karşıya koştular. Az sonra Kasımpaşa'ya doğru sarkan uçurumun kıyısında yürüyorlardı. Dönüp dönüp Haliç'e bakıyordu. Güler, ışıklar yanınca daha da güzelleşir dedi. Bu yolu sever misiniz? Çok. Bazen elimde bir kitap bir sıraya otururum ama rahat bırakmazlar. Ne çok delikanlı vardır burada bilseniz. Laf atarlar. O zaman insana dünyada en kötü şey kadın yaratılmakmış gibi gelir. En kötüsü güzel burunlu yaratılmaktır. Adınız Güler değil mi? Ben daha sizinkini bilmiyorum. Öğreneceksiniz. Bence insanın adı onunla en az ilgili olan yanıdır. Buraya baktığım zaman zaten ben burada karşılıklı bir konuşma hali görüyorum değil mi? Yani bu parçam benim nedir? Diyalog parçasından alınmıştır diyebilirim. Cevabımız C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, test on birde bitti. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.